Ebezede Zafera Hasede Hateme Vezafe dalebe, Seraye Hatabe Kavele Veda A ah, Vekera Şekera Vafera Kadera Ketebe Vezera Mesela, cemea, sadera, heleke, Rasade, duribe, buzira, hufira, tahura, dukira, kuluye, hufira, üsira, ehadı, kulika, kesira, metini ad de sül sül-bü-le, de te ız te-ız-ı, en bişru ş yet -hulu yargabu tüm asu vece tüm azamı el fadlu tüm ve sevse duribet veleküm hakdiru elem tera emriküm kesep tüm bel Mabudu İleyküm Keskün Acebü Et amı Yahşevne Ve arıb Lehüm Ekberi Aleyke Vidrake ledey Ledeyhi Fe Fenzir. Elhamdül. Şeyh Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdül ve tebarek ismim ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Ettehiyyattu. Lillahi. Lillahi ve selavatü ve dayibat ve aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmu lahi ve bereketü ve aleyna ve ala iba iba salihin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Enne Muhammeden abduhi vera